Gol attım.
Adventure oynuyoruz arkada arkadaşımla.
Gol attım. Gol attım.
Bire bir. Top nerede?
Top oldu.
<laughs> Futbol zamanı. Yay, iki oldum.
Oh my god. Ne çabuk attım. De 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 de.
Oh, top senin <laughs> tarafına gidiyor.
Dudu.
Kendi kalene.
Ne şeyi açmış.
Yes.
Aa, bir dakika, şurada bir şey var gizemli.
Evet.
Ben diyeceğim de bizi yok diye sanırım. Ben ben aşağı düştüm.
Hiçbir şey yokmuş. Aşağı mı düştün? Yanma ışın. Ay, Minecraft'tan al- alışkanlık hep ışınlan.
Sen yanlış yaptın.
Aa, bana sen ne ara dört gol attın?
Bir şey söyleyeceğim.
Yok, benim attığım golü.
Bak iki kişilik oldu. Ben bunu açmıştım. İki kişilik olduğu için kapanmış.
Hayır, şu anda benim benim ilerlememle oynuyoruz. O yüzden öyle. Benim ilerlememle oynadığım için de onu açalım bence. Onları açalım. Bir de şu kovanındaki boss'u oynayalım.
Ya.
Değil mi?
Ah.
Öyle yapalım.
Aa! Bir şey söyleyeceğim. Ben kolondaki şeyi aç açamamışım.
Hadi hadi gidip onu açmaya çalışalım.
Açmamıştım. Hangisini? Kovanı mı?
Evet, açmaya çalışalım.
Kar Vadisi açık.
Kar Vadisi'ne mi gidelim?
Evet. Kar Vadisi'nde çok... E...
Bu arada ben sana bu oyunda çok güzel bir şey göstereceğim. Yardım edin.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Bu arada şu, şu ne işe yarıyor?
Hiçbir şey. Bak kırı...
Kurabiye var orada.
Bak kırıyorsun şöyle kırdın.
Ne, ne işe yaradı bu? Nasıl kırdın sen onu?
Hiçbir şey. Bak şöyle A, bak A bastım, B'ye basılı tuttum.
He, öyle kırılıyor mu? Bu arada sana bir şey göstereceğim.
Hı hı.
Beni takip et bir.
Biliyorum ben onu.
Bu, burada ne yapacağız?
Bilmiyor, o heykel alıydı.
Oo! Buza tırmandım.
Hadi başla. Hadi çabuk ol.
Geliyorum. Oy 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 oy.
Lan beni dışarı attın oğlum ya.
<laughs>
Beni yedi dışarı attın.
Aa, reklam çıktı.
Dodo.
Hop, ben Kar Vadisi'ne gel. Sen televizyon izleyelim diyorsun.
Ya ama ne?
Sen televizyon izleyelim diyorsun.
Oh my god, tövbe. Tövbe bismillah. Selamun aleyküm der boşu yani şuradaki.
Bak bir bana. Bana bak. Seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim.
No, no, no.
Hadi ayı kurtarmaya çalışalım.
Hayır. Bak şuradaki adı değişmiş.
Evet, arılar değişti.
Açmadım.
Bos, bosu yenek.
Oh. Boss yenildi ki.
Sen açmadın.
Yenilmedi.
O iki kişilik olduğu için daha kolay yeneriz.
<laughs> Evet.
Yaşasın. Lan kafamın üstüne düş.
Do zıpla zıpla.
Kafamın üstüne düştü sen.
O. Ya hayır, benim sana ihtiyacım var. Ben öldüm. Beni kurtarabiliyorsun.
Cidden mi?
Evet, saldır. Kurtar beni.
Nasıl kurtaracağız?
Kurtar. Nasıl kurtaracağız?
No no.
<laughs> Kurtar, kurtar, anlamıyor musun?
Anneciğim dur, ben de öldüm.
Kurtar. Ee, ikimiz de öldük. E şimdi ne olacak? Hmm.
Süre var, süre.
Benimki...
Anne.
Aa, ben yeniden canlandım. Seni kurtaracağım arkadaşım. Kurtarılmıyor, yok. Süre bitince tekrar canlanılıyor. Kurtarma yok.
Abuk. Ay.
Bir canım kaldı. Bir canım kaldı son. Ben de öldüm.
Aa ben. Dur ben de uyandım.
Ben öldüm.
Lan iki ta... Lan görünmez top at. Görünmez top attı. Oh my god.
Vur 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 vur.
Görünmez.
Onu öldür, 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 onu öldür.
No no.
Oo.
<laughs> Ama çok zor değil.
Şajuş. No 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 no.
Üç, iki, bir. Geldim, geldim, geldim. Dum dum. Sen öldün mü?
Öldüm.
Ya bir ikimiz de canlı duramıyoruz. Bir birimiz...
Hayır dur. Vur.
Ya! Senin üstüne düştü.
Kafamın üstüne düştü.
<laughs> Şimdi mor ayı.
Yok ayağımın üstü. Üst, kafamın üstü. Hayır ayağımın üstüne düştü.
Bir bakayım.
Dur. Benim kafanın üstüne düşmüş. Bak ayağım da çıkmıyor. He uyandım sonunda.
Canlandın.
Anahtarı aldım ben. Gidiyor.
Bu arada şu çöle gidelim. Çöl, çölde benim yapamadığım bayağı bir şey, bayağı bir şey var.
Hadi şöyle dedik. Yani aşağıda yukarıdaki boss
Evet, çöle gidelim. Evet de.
gidiyor.
Gidiyoruz. Ama çok güzel olmadı mı?
Çok
Acaba böyle baştan seri de mi yapsak sonra?
Vaa! Ha. Baka.
Şimdi çöle gitme zamanı.
Bir, iki.
Bu çöl, bu arada oyuna bayağı bir güncelleme geldi.
Ben yine kapı yine dışarıda kaldım abi ya.
Sen sürekli dışarıda kalıp duruyorsun.
Lan kafa. Kafam düştü. Aa, iki tane motor fişek var. İki tane.
Motor fişek mi?
İki tane.
Hadi binip şu piramide gidelim. Ben orayı yapamadım.
Ben yapamadım.
Piramit çok değişik.
Selamünaleyküm ya bacı da diye ayılamak.
Bu arada sen şu, bu son güncellemeyi biliyor musun böyle artık içi? Artık eskiden böyle git olmuyordu, artık böyle bir içi var.
Nasıl değildin sen?
Şurada boşluk var ya.
Heh. Dur ben giderdim arkadaşlar.
Gel.
O bu parkur burası.
A, bak burada harita var. Ama ben buraya içinde bak kopyalamalıyız diyor ama ben bir o kağıt parçasını bulamadım.
Dur ben sana.
Yani kağıt parçası.
Aslında bu içinde değildi, dışarıdaydı. Bu.
Evet. Evet.
Ben tuvalete bakacağım.
Tamam. O tuvalete, sen tuvalete git.
Ya da ya da ben ya da gitmedim.
Ya. Ya bak şunun altında bir şey var. Ne yapılıyor bilmiyorum ama bir şey yapınca piramidin üstü havaya uçuyor.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Ee, şeyde de vardı, Kar Vadisi de vardı burada. Bu
Ne yapacağız şimdi iyiydi biz?
bir e, e, taşı çıkacağız.
Ee, cidden biz nasıl çıkacağız?
Heh.
Hop hop ben çıktım.
Vay canına.
Bir şey yapınca piramidin üstünden bir tane göz çıkıp yukarıya kalkıyor.
Kayarak çık. Ne? Ne çıkıyor?
Bir şey yapınca. Ne yapılıyor bilmiyorum ama. Bak şuranın rengi değişik ya. Burası havaya kalkıp göz çıkıyor.
Altın.
Evet.
Bu nasıl altın? Nedir mi? Bütün paraları.
Evet. Göz çıkıp bundan havaya uçuyor bu.
Sonra patlıyor ama.
Yeah. Burada benim kurtarmadığım bir sürü ay, ay vardı. O kağıt parçasını bulmalıyız. Kopyalayacağımız. Ben bulamadım onu.
Ben bu ben biliyorum. Bak, bak şurada.
Nerede? O kağıt.
Gel beni takip et.
Uçarak geliyorum.
Bir de pengen var. Şurada pengen.
O, o penguenin olduğu yerde mi?
Hatta bir de Kar Vadisi'nde Kar Vadisi'nde sıkıntı yeri gösteriyor.
Burada mı?
Hem de sıkıntı yeri.
Burada mı o şey kağıt parçası?
Şu. Yok. Burada değil.
Aa, burada şey var var.
Bak Kar Vadisi'nde sıkıntı varmış.
İşte o, o şey ya. O, o şeyi mi getireceğiz buraya?
Hayır.
O bulduğumuz kurabiye gibi şeyi.
Hayır, sıkıntılı alacağız.
Neyi neyi?
Sıkıntılı. O sıkıntı. De şuradaki ana bir de burada boşluk var.
Aa.
Boşluğa düştüm yani.
<laughs> Bir, aha.
Kafamı çıkarttım.
Çıktı. <laughs> Üstünde zıplaya zıplaya çıktı. Şu timsahın oraya gidelim.
Aa, anlamadım.
Ben oraya gitmedim.
Bir şey söyleyeceğim. Bir de man.
Beni takip et.
Tamam.
<laughs> Ama çok güzel olmadı mı?
Çok iyi oldu.
<laughs> İyi ki de görmüşüm.
Beni bekle.
Ama oyun çok zevkli değil mi? Bir de seninkine gireriz.
Hey.
Ben ağaçların üstünden gidiyorum. Üş, aa, şu binaların üstüne gidelim.
Hey.
Sen neredesin?
Hey. Hey diyorum.
Dur.
Hey.
Dur. <laughs> Geliyor.
Hey.
Burası niye şey böyle?
Burası yoktu.
Neresi?
Burası. Ben...
Aa evet, bu evler daha yeni gelmiş.
Hayır, burada vardı ama şunlar şunlar yoktu.
Onlar yeni güncelleme de geliyor da bu evleri nasıl...
Ana! Sırtta bir. Sırtta yay çıkıyor altından.
Ne çıkıyor?
Yay.
Normal.
Bak beni bak.
Dur bekle. Evet, yağ çıkıyor altından da o normal bir şey. Hadi şu şeye gidelim, timsahların olduğu yere.
Ben anahtar var şurada. Ben alalım. Ya da sen al. Ben
Timsahların üstünde atlaya atlaya gidebiliriz.
olmaz.
Ama çok tehlikeli.
Evet, evet.
Kutular da şey. Hoppala.
Anam yüzerek çıktım. Vallahi yüzerek çıktım.
Kimin?
Benim. Aa.
Olamaz. Kaç. Yardım ediyorum. Timsahları öldürdüm. Tek bir tane kaldı. Kötü timsah.
Hayır. Bayağı bir kaldı.
Bayağı bir var. Neyse biz gidelim.
Şuradaki ayıyı kurtar. Bak şuradaki ayıyı kurtar.
Bende anahtar var. Hani nerede ayı?
Ben.
Tepesinde mi? Ayı.
<laughs> Bak şurada.
Hani nerede?
Hey. Hey.
En sonunda.
Ben düştüm ben. Hey.
Ya yine reklam çıktı.
Sen
Videoyu başlatmamışım. Şimdi biz şöyle bir anlaşma yaptık. O orada, <laughs> ben burada. Ben buradan onun yolu tarif edeceğim, o da oradan gidecek.
dur şurada başla.
Biraz sesini şey yapabilir misin?
Ay.
Şey.
Bak sen yolu.
Asa, Asa sen biraz sesini kısabilir misin? Video çekiyoruz da.
Sesim.
Asel biraz geldin mi? Dur bekle, ben orayı bulmaya çalışayım en iyisini. Ne, neresi orası? Üç ayrım.
E.
Ayrıl. Üç ayrılım nerede? Üçe ayrılıyor değil mi orası? Yok. Dört, dördeymiş. Şöyle bir artı şeklinde bir yer. Artı şeklinde bir yer görebiliyor musun?
Altı sekiz ya şurası.
Neresi?
Bak.
Hı, şu kısım. Hmm, sen şimdi o senin sen en iyisi mi şöyle bir şey yapalım.
Bir şey.
Sen çık so sonra yeniden gir en iyisi mi? Ayrıl oyundan.
Bak, bak eve bas.
Evim basayım.
Evet eve bas, ben geleyim. Bak eve
Oylamaya. Yay! Şimdi yeniden piramide gidiyoruz. Ben de reklam.
bir de hayvan.
Oo, bu ne?
Mektun.
Burası neresi?
Mektun burası.
Burası ne oldu? Biz niye buraya geldik? Biz niye buraya geldik?
Dur.
Sana vurdum. Burası neresi? Ben bilmiyorum burayı.
Lan.
Ee,
Ne oluyor abi?
ben niye buradayım?
Çık, çıkıp çıkıp yeniden diye.
Ee, sen git gitmişsin ki oyundan.
Çık. Bak ben ben gözükmüyorum ki. Çık. Bak eve bas. Dur ben de eve basacağım.
Niye böyle oldu ki?
Heh.
Ben niye orada doğdum? Ve neresiydi orası?
Mektun'du.
Mektun ne?
Mekkun.
Mekkün.
Hey Mek.
Dur bekle. Ben seni çağırıyorum. Bir de sen gir, ben sana katılayım. Bir de sen ben sana katılmayı deneyeyim.
Hayır burası Mektun.
Sen git oraya. Şimdi B'ye bas. Dur bekle, yanlış yaptım. Şuna bas. Şimdi dur bekle. Ben sana geleyim. beş üç iki beş. Ne yapıyorsun? üç.
<laughs>
Giriyorum, giriyorum, geliyorum, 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 geldim. Hazır.
Okey.
Bıyıklı adam.
Süper adam.
Şimdi
Benim kovam açık.
geliyorum. Hadi kovana gidelim.
Bak. Kovamda bu arı bosu var.
Biliyorum, ben ben de bitirdim. Ama bütün ilerlemem silindi. Burada bazıları bir düğme var diyorlar ama yalan.
Anam.
Bir, bir,
De var.
bir tane yerde bir tane düğme var diyorlar ama yalan.
Var. Yalan değil.
Nerede? Nerede?
Dört.
Ha, nerede düğme?
Nasıl yaptın sen onu?
Bak durdurma yerine dedim, şuna bastım.
Bir, bir gidelim oraya, o düğmeye.
Orada parkur açılıyor.
Hadi açalım parkurumuzu. Parkur açalım. Aa ben giremiyorum.
Bilemezsin çünkü burası da açık ama şurası açık değil.
Sende de mi öyle?
Ben nerede öldü? Bak parkura değildik işte, parkur burası.
Oh. Ben şöyle yaptım. İniyorum ben böyle. Vın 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 vın. İki saattir düşüyoruz.
Ben kaf. Bak böyle, böyle parkur. Tam bulutların üstüne çıkan parkur.
Ne?
Dediler bulutların üstüne çıkan.
Bazıları şey diyor, bir tane de mavi var diyorlar. Ama o, o hepten yalan. Sadece kırmızı var.
Hadi gördün mü? Parkur yapmayacağız.
Her yapalım.
Ne?
Parkur yapalım. Da nasıl yapıyoruz ki?
Bak şöyle çıkıyor. Şöyle çıkıyor taşlar üstüne.
He.
Sonra
Ben bir merak ettim. Parkur yapınca ne oluyor?
üstünde büyük hey, büyük heykel altın ayı var. Hem de büyük altın ayı. Ama heykel. Lan sen buraya nasıl çıktın ya?
Çok zor ama çıkmak. Buradan nereye? Şu kısma.
Bu da
Hayır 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 ölüyorum ölüyorum.
aşağı
Ee, çok az yanım kaldı. Şaka. Kuzenimin taklitini yaptım. İnşallah kuzenim bana.
kızmaz.
<laughs> İnşallah buradan bağırmıyordur. <laughs> Hayır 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 adam yaşıyor. Çıktım. Da altına ya nerede hani?
Hayır, tam yukarıda.
O ne? Oraya nasıl çıkayım? Buradan şöyle zıplayarak mı çıkacağım? Hayır. Az daha düşüyorum ama sen neredesin?
Ben tam sıfırdayım oğlum.
Sen de orada mısın? <laughs>
Evet.
Ben yine ilerideymişim.
<laughs> Buradan evet.
Ama bu oyunda bayağı bir gizem var.
Güzel var valla. Altta da bir şey var.
O, o ne? Futbol yerinin üstünde bir şey var. Uzaylı yeri gibi.
Hayır, uzaylı değil orası. Hake,
Dark Eagle'lan benim alışkanlık. Her gördüğüm küreye benzer şey uzaylı.
hayır, orası şey. Söyleyen şey. Adı neydi? Bir şey söylüyordu maçta.
O ne ya?
O şey maç maç dönecek mermi yeri.
Buradan nereye çıkayım? Çıkacağım. Sen bitirdin değil mi? Bu parkuru en aşağı düş.
Yaptım ama yapamadım.
Ben de düştüm.
Oh my god.
Aynı yerdeyiz.
O zaman bir Sıkıntı, ben onu ben bunu bulmuştum.
Aa, burada bir şey var.
Hadi derdi. Kutu açıyorum ben.
Benim üç yüz beş var. Allah, koluna vurdum yanlışlıkla.
Bir şey olmaz ki.
Bunu alacağım.
Oh no!
<laughs>
Alabilirsin, alabilirsin. Alabilir.
Biliyorum biliyorum da. Ben de şeyi mi şöyle sallandırsam? Yok, olmuyor. sekiz bir tayı alabilseydim keşke.
Aslında benim şu. Oğlum aslında ayı var.
Polis o, asker değil. Hangisini alsam ki?
Hangi alabiliriz bunu?
<laughs> Bunu aldım. Cidden aldım. Cidden aldım.
Hadi yeniden bey.
Bana bir bak.
Eve git.
Çıktın.
Aa, reklam çıktı. Reklam. E, eve bas.
Partiden ayrıldın sen. Hayır. Direkt komple. Şurada yazıyor. Partiden ayrıldı yazdı. Buradan nereyeydi ya? Unuttum.
Bir şey soracağım.
Burada.
Sen de eve bas.
Yeniden mi gidelim bu parkur yerine?
Hayır.
Ben bir merak ettim sonuna ama. O altın ayı falan. Oh. Peki o altın ayı ne işe yarıyor?
Altın ayı koyunca e, oyunun dışında gözüküyor.
Oyun dışında mı gözüküyor?
Evet.
Ben oraya gitmek istiyorum.
Oyunun için hayır, oyunun dışında yok ki.
Yeniden gir.
Oyunun dışında e, ayı oyunun dışına giremezsin ki.
Ne işe yarıyor o zaman?
Oyun
Söyle.
hayır he, heykel oyunun dışında ama <laughs> ama sen giremezsin çünkü görülmüş görülmüş duvar var.
O ne? Şimdi sen bana katıl, ben mi sana katılayım?
Ben ben sana katıl. Sen bana katıl.
Hangisi bir karar ver. Bence ben de şu diğer bölümleri bitirmeye çalışalım.
Tamam, sen bana katıl. Ya da sen bana katıl. Ya da sen.
Bitti. yedi, yedi, yedi koy.
Hı hı.
Bir tane hiç koymadım. yedi, üç,
dört, beş, altı, yedi, sekiz.
ya sekiz, beş, üç. Ok. Geliyorsun, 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 geldin. Hazır, hazır, hazır.
Geliyor, geliyor.
O sırada benim
Hazır verdim.
Utanmışsın ha. Utanmışsın.
Ya süper gülen yüz ve süper kafa sallıyor. <laughs> İkimizin kafasında da bir şey var. Yardım edin.
Hayır ya be. Hadi yine maçı yapar.
Deve şey mi gitsek acaba? Şu dev eve mi gitsek?
Hı.
Burada şey diyorlar, oradan dışarıya çıkabiliyoruz diyor. Çıkılabiliyor diyorlar.
Ama yalan. Vallahi bir yalan. Lan, lan yine ben dışında kaldım ya.
<laughs> Hep sen dışında kalıyorsun.
Annem.
<laughs>
Lan.